Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, ilk insanlar yeryüzünde sahne almış, Adem ile Havva'nın imtihan süreci başlamıştı. İnsanoğlunun dünyadaki bulunuş amacı kimin daha güzel iş yapacağının ortaya çıkarılması olarak belirlendiği için onlar da yıpratıcı bir imtihandan geçirilecekti elbette. Bu yüzden gören, duyan ve anlayan bir varlık olarak tasarlanmışlardı. Adem Aleyhisselam ilk insan ve ilk nebi idi ancak hiç kimse imtihandan vareste tutulmadığı için onların da sınanma vakti gelmek üzereydi. Allahü Teala onları güzel bir bahçeye yerleştirmişti. Orada ne aç kalmak ne de susuz kalmak vardı. Ne çıplak kalmak vardı ne de güneşin yakıcı, yakıcı ışınlarına maruz kalmak. Bahçenin nimetlerinden ve onlar için hazırlanan tüm rızıklardan namütenahi bir şekilde istifade etmek serbestti. Ancak bu serbestliğin tek bir istisnası olacaktı. Allah tarafından onlara gösterilen bir ağaca yaklaşmamaları, onun meyvelerinden yememeleri gerekiyordu. İmtihan basitti. Ne deniyorsa dinlemeleri ve kendilerinden bekleneni yerine getirmeleri yeterli olacaktı imtihanı kazanmak için. İblisin onları kandırmaya çalışacağı ve şayet onun vesveselerine kulak verirlerse bunun mutlaka bir sonucu olacağı da önceden bildirilmişti kendilerine. Taha suresi yüz on yedinci ayet. فَقُلْنَا يَا آدَمُ اِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ وَلِزَوْجِكَ فَلَا يُخْرِجَنَّكُمَا مِنَ الْجَنَّةِ فَتَشْقَى. Dedik ki ey Adem, bu iblis var ya sana da eşine de düşmandır. Sakın sizi bu bahçeden çıkarmasın, yoksa sıkıntıya girersin. İblisin her ikisine de, yani o sırada ne kadar insan varsa hepsine birden düşman olduğu, onları bahçeden çıkarmak için uğraşacağı ve bunu başarırsa sıkıntılı, sıkıntılı bir duruma düşecekleri en başta açık bir şekilde bildirilmişti onlara. Ama olmadı. Şeytanın ayartması ve kandırmasıyla her ikisi de yasak ağaçtan yediler. Halbuki Allahü Teala onları bu imtihanı kazanabilecekleri bir donanımda yaratmıştı ve onların bu sınavının, bu sınavın üstesinden kolaylıkla gelebileceklerini düşünüyordu. وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِي وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Vaktiyle Adem'e bir görev yükledik ama o unuttu. Onda bir kararlılık da bulamadık. وَعَسَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى.
Adem Rabbine isyan etti ve yanlış bir yola girerek istediğine kavuşamadı. Onlar ölümsüz olmak ve hiç bitmeyecek bir saltanat umarak iblisin sözünü dinlemişler ancak umduklarını bulamamışlardı. Yasak ağaçtan yemeleri sebebiyle içinde bulundukları tüm nimetleri de kaybetmişlerdi. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan da olmuşlardı. Tüm melekler önlerinde saygı ile eğilirken Rabbine isyan eden ve şu çamurdan yarattığın şeye bak, ben ona hiç secde eder miyim diyen e, iblisle aynı duruma düşmüşlerdi. Neyse ki çok merhametli ve bağışlayıcı bir Rab vardı ve o yapılan hatalardan dönüş imkanı sunmadan cezalandırmazdı. İblise tanıdığı savunma ve dönüş hakkını Adem'le Havva'ya da tanıdı. Rableri onlara şöyle seslendi. İkinize de bu ağacı yasak etmedim mi? Şeytan ikinizin de apaçık düşmanıdır demedim mi? Onlar da dediler ki, Rabbimiz biz kendimizi kötü duruma düşürdük. Bizi bağışlamaz ve ikramda bulunmazsan kaybedenlerden oluruz. Araf suresi yirmi iki yirmi üçüncü ayetler. İblis yaptığı hatasında ısrar edip şeytanlaşırken Adem'le Havva tövbe ederek bağışlanma dilemişti. Rableri de onları bağışlamış ve böylelikle emre isyan eden Adem seçilmiş ilk nebi mertebesine yükselmişti. Ancak imtihan dünyasının kendine has kuralları vardı ve yapılan her eylemin mutlaka bir sonucu oluyordu. Rableri tarafından bağışlanmışlardı bağışlanmasına ama artık o bahçede de kalamamışlardı. Araf suresi yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. Allah dedi ki, üçünüz de oradan inin. Her biriniz diğerine düşmandır. Hepiniz için bu topraklarda yerleşecek mekan ve bir süreye kadar geçinme imkanları vardır. Burada yaşayacaksınız, burada öleceksiniz ve tekrar diriltilip yine buradan çıkarılacaksınız. Ne kadar ilginç değil mi? Yaşanan süreçleri özetlemek gerekirse şunlar söylenebilir. Allahü Teala irade sahibi ve akıllı bir varlık yaratıyor. Yıpratıcı bir imtihandan geçirmek için onu duyan, gören ve akleden bir varlık olarak tasarlıyor ve yaptığı tercihlerinden dolayı da sorumlu tutuyor. Bir takım emir ve yasaklarla sınıyor. Emre itaat eder ve gerekenleri yaparsa ona göre şekillenen, isyan eder, emre itaat etmez ve keyfine göre bir yaşam sürerse de ona göre şekillenen bir süreci, bir sonucu olacaktır hayatının. Ve yapılan her amelinde mutlaka bir bedeli olacaktır. Bu kıssa vesilesiyle konan ölçülerin işleyişi ve kader inancı hususunda ilk talimde yapılmış olmaktadır. Hem ilk insanlar için hem de tabii ki bizler için. Bu öylesine önemlidir ki tam olarak kavrandığı takdirde kaderle ilgili birçok soru da kendiliğinden cevap bulabilmektedir.
Adem Aleyhisselam Rabbine asi olduktan sonra kendisine niçin böyle davrandığı sorulduğunda bir sürü mazeretler bulabilirdi. Bu benim kaderimmiş, ben ne yapabilirdim ki diyebilirdi mesela. Ya da iblisin dediği gibi diyebilirdi. Ya Rabbi, beni azdıran ve yoldan çıkaran sensin. Senin ezeli takdirin ve kaderindir. Bu takdirine göre davrandım diye şimdi beni cezalandıracak mısın? Her konuda bilgi sahibi, kendisine her şeyin ismi öğretilmiş olan Adem Aleyhisselam bir tek kader konusunu mu çok iyi öğrenememişti acaba? Yoksa biz mi iblisleşmiştik de ısrarla yanlış mı anlamaya çalışıyorduk kaderi? Adem Aleyhisselam ve eşi sahip oldukları irade hürriyetini çok iyi biliyor ve işledikleri günahın kendi kabahatleri ve isyanları neticesinde olduğunu pek güzel görüyorlardı. Bu sebeple olsa gerek ki onlar Rabbena zalemna enfusena, ey Rabbimiz şüphe yok ki biz kendimize zulmettik diyorlardı. Yanlış yapan bizdik. Senin bir kabahatin, bir kusurun yok. Bize bir yasak koyduktan sonra o yasağı çiğneme cihetinde bir kader yazıp sonra da niye böyle yaptınız diye sorguya çekecek bir tutarsızlık yakışmaz sana. Sen hayır olansın. Senin yaptıkların da hep hayırdır. Bizi bağışlamazsan kuşkusuz kaybedenlerden oluruz. Evet dostlar, Adem Aleyhisselam tarafından sergilenen bu tutum onu bir nebi mertebesine yükseltmiş, insanlığın atası aynı zamanda insanlığın ilk nebisi de olmuştur. Ondan sonra gelecek nebilerin hayat hikayeleri de doğru kader inancını gözler önüne seren kıssalarla doludur. Mesela Yunus Aleyhisselam örneğinde olduğu gibi. O elçi olarak gönderildiği Ninova'yı, yani görev mahallini izinsiz olarak terk etmiş ve bunun bir sonucu olmayacağını düşünmüştü. Enbiya suresi seksen yedinci ayet. Hani o öfkelenmişti de kızgın bir şekilde çekip gitmişti. Kendisi hakkında bir kaderimizin de bir takdirimizin de olmayacağını düşünmüştü. Halbuki her şey için bir ölçü koyan yüce yaratıcı, seçtiği elçilerin görev süreleri ve görev tanımlarıyla ilgili de bir takım ölçüler koymuştu ve bu ölçülere göre hareket edilmediği takdirde mutlaka sonuçları olacaktı. O yapmış olduğu bu hata sebebiyle başına gelen o büyük sıkıntının içinden, yani balığın karnındaki karanlıkların içinden şöyle seslenmişti Rabbine. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi, senden başka ilah yoktur. Senin herhangi bir eksiğin, bir kusurun, bir kabahatin de yoktur. Yanlış yapan bendim. Allah da onun bu samimi tövbesini kabul etmiş, onu içine düştüğü sıkıntılı durumlardan kurtarmıştı. Allah'ı tesbih edenlerden olmasaydı şayet balığın karnında ölecek ve tekrar diriltilecekleri güne kadar orada kalacaktı.
Dikkat ederseniz burada da işleyen bir kader, bir ölçü vardır. Eğer insan tövbe eder, müminlerden olur, yapacağı dua ile Rabbine yönelirse onun için kurtuluş cihetinde bir kader devreye girmektedir. Yok tövbe etmez, günahında ve hatalarında ısrar eder, Allah'ı tesbih etmezse bu sefer de azap, sıkıntı ve eziyet yönünde bir kader devreye girmektedir. Yunus Aleyhisselam yaptığı bu dua ile suçu kabullenmiş ve tövbe etmişti. Rabbine baş kaldırarak bu senin yüzünden oldu, senin takdirin, yazdığın yazgı ve kaderin yüzünden oldu dememişti. Çünkü Yunus Aleyhisselam çok iyi biliyordu ki yazılan yazgılar bu dünyadayken ve insanların yapıp ettiklerine bağlı olarak bir ceza veya bir mükafat olarak yazılırdı. Ve herkes kendi hak ettiği, kendi sebep olduğu sınav konularıyla denenir ve imtihan edilirdi. Böyle olmasaydı şayet Ulul Azim nebilerden olan Musa Aleyhisselam'ın şu duasının ne anlamı olabilirdi ki? وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ. Ya Rabbi, bu dünyada da ahirette de bize güzel şeyler yaz. Biz sana yöneldik. Dikkat edilirse Musa Aleyhisselam Allah'tan kendisi ve ümmeti için hasene, yani güzel şeyler yazmasını istiyor. Hem bu dünyadayken hem de ahirette. Musa Aleyhisselam yazgıların değişmez bir şekilde ezelde yazıldığını bilmiyor muydu acaba? Ulul azim bir nebi olmayacak abes bir dua ile mi yöneliyordu Rabbine? Kalem yazdı, o yazının mürekkebi bile kurudu ise Musa Aleyhisselam'ın bu duasının hem de bu duasında dünyada da bize güzel bir şeyler yaz demesinin ne anlamı olabilirdi ki? Yoksa o bizim bilmediğimiz farklı bir kader anlayışına mı sahipti? Tabii ki hayır. Tüm nebiler gibi o da kaderin nasıl işlediğini çok iyi biliyordu ve bu duası da bunun dışa vurumuydu. Benzer bir tecrübe Nuh Aleyhisselam'ın o eşsiz hayatında da karşımıza çıkmaktadır. İçlerinde dokuz yüz elli sene kaldığı kavminden ona inanan ancak bir avuç insan çıkmıştı. O ise büyük bir sabır örneği göstermiş ve duruşunu hiç bozmamıştı. Nihayet tufan yaklaşınca Rabbinin emriyle o muazzam gemiyi inşa etmiş ve artık gemiden başka hiçbir kurtuluş imkanının kalmadığı bir anda son kez ve umutsuzca seslenmişti ümmetine. Binin şu gemiye. Gemiye binerek kurtulanların ezeli kaderleri de bu değildi kuşkusuz. Onlar hür iradeleriyle doğru bir tercih yaparak gemiye binmişler ve bu suretle kurtulmayı başarmışlardı. Rabbine kulluk etmeyen, ona karşı takvalı davranmayan ve Nuh Aleyhisselam'a itaat etmeyen herkes suda boğulmuştu. Onların suda boğulmaları da Allah tarafından ezelde takdir edilmiş bir kader olamazdı.
Öyle olsaydı onlara bir nebi gönderilmesinin ve onun taş çatlatan bir sabır örneği göstermesinin ne anlamı olurdu ki? Niçin boğuldukları, yani sebebin ne olduğu da net bir şekilde açıklanmaktadır Nuh suresinin yirmi beşinci ayetinde. Mimma hati'atihim ughrigu feudhilu nara. Kendi hataları yüzünden suda boğuldular ve cehenneme sokuldular. Kendi hataları, günahları ve isyanları sebebiyle gemiye fırs- binme fırsatını tepmişler ve boğulup gitmişlerdi. Tüm bu kıssalardan anlıyoruz ki insanın başına gelenler sürekli olarak kendi elleriyle yapıp ettikleri şeyler sebebiyle gelmektedir. İnsanlık için güzel bir numune oluşturan nebilerin hayatları da bu prensibin canlı talimi niteliğindedir. Kur'an'da anlatımı yapılan nebi kıssaları içinde işleyen kader programını en güzel ve en vurgulu bir şekilde anlatan kıssalardan biri de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'yi fetih sürecinde yaşadıklarıyla ilgili bölüm olsa gerektir. Bilindiği üzere Nebimiz elçi olarak görevlendirildiğinde Mekke'de yaşamaktaydı ve on üç yıl boyunca Mekkelileri İslam'a davet etmişti. Mekkeli müşrikler ona inanıp güvenmedikleri gibi ellerinden gelen her türlü eziyeti de yapmaktan geri durmuyorlardı. Onlar bu tavırları ile en sonunda Allah'ın elçisini yerinden yurdundan etmişler ve Mekke'den çıkmak zorunda bırakmışlardı. Ancak onların bilmediği bir sünnetullah vardı ve bu sünnetullah'ın bir gereği olarak başlarına bir yazgı yazılmak üzereydi. İsra suresi yetmiş altı ve yetmiş altı ve yetmiş yedinci ayetler. Onlar seni o yerden, yani yurdun olan Mekke'den çıkarmak için neredeyse dünyayı başına dar edecekler. O takdirde senin ardından kendileri de Mekke'de ancak az bir süre kalabileceklerdir. Nitekim senden önce gönderdiğimiz elçiler hakkında işleyen kanun da böyleydi. Bizim kanunumuzda asla bir değişiklik bulamazsın. Evet dostlar, açıkça görüldüğü gibi Mekkeli müşriklerin o beldede artık bundan sonra az bir zaman kalabileceklerine dair kaderleri daha Nebimizi Mekke'den çıkardıkları gün yazılmıştı. Bir elçi yerinden ederseniz artık siz de orada ancak kısa bir süre kalabilirdiniz. Zira ezelde yazılan yazgı, değişmez kader, Allahü Teala'nın uygulaya geldiği sünneti böyleydi. Sürekli olarak Allah'ın dediği olur, onun kanunları işlerdi. Ve bu arada da insanlar denenir ve imtihan edilirdi. Allah'ın dediğinin dışında bir şeyler oluyormuş gibi görünen durumlarda ise mutlaka işleyen başka bir üst yasa veya önceden verilmiş bir söz olurdu. Allahü Teala müminlere Mekke için zafer vaat ediyor ve onları ve onlara mutlaka galip geleceklerine dair söz veriyordu ama bu arada onları imtihan etmeyi bırakacağını söylemiyordu. İşleyen program gereği bir yandan Allah'ın vaadi gerçekleşiyor, diğer yandan da kimin daha güzel bir iş yapacağı sınanmış oluyordu. Ve biliyorsunuz bu sınavlardan ilki ve belki de en büyüğü Mekke'den çıkarıldıkları tarihin üzerinden henüz iki yıl geçmişken yaşanan Bedir Savaşı'ydı. Enfal suresi yedinci ayet.
Oysa Allah söz vermişti. O iki topluluktan biri kervan veya müşrik ordusu kesin olarak sizin olacaktı. Siz silahsız olanı, kervanı arzuluyordunuz. Allah ise sözleriyle yaptığı o gerçek vaadi tahakkuk ettirmek ve o kafirlerin ardını kesmek istiyordu. Evet, Allah'ın vaadi ve isteği açıktı. Ancak bunun gerçekleşmesi için gereken yapılmalı ve Allah'ın indirmiş olduğu hükümlere göre hareket edilmeliydi. Ama maalesef olmadı. Müşrik ordusunu darmadağın eden Müslümanlar hakları olmadığı halde esir almaya ve ganimet peşinde koşmaya başlamışlardı. Halbuki Allahü Teala onlara düşmanı iyice ezip etkisiz hale getirmeden esir almalarını yasaklamıştı. Bu öylesine büyük bir hataydı ki işleyen başka bir üst yasa, önceden verilmiş bir söz olmasaydı işleri hiç kolay olmayacaktı. Enfal suresi altmış yedi ve altmış sekizinci ayetler. Savaş alanında düşmanı etkisiz hale getirmedikçe hiçbir nebinin esir almaya hakkı yoktur. Ey Müslümanlar! Siz hemen elinize geçecek şeyler istiyorsunuz. Allah ise sonrasını istiyor. Daima üstün olan ve bütün kararları doğru olan Allah'tır. Allah'ın daha önce kayda geçmiş bir kararı olmasaydı aldığınız şeyden dolayı size kesinlikle büyük bir azap çarpardı. Demiştik ya bu dünyada yapılan hataların mutlaka bir sonucu oluyor diye. Bedir Savaşı'nda yapılan bu hatanın da bir bedeli olmuş. Belki o sene, yani hicretten hemen iki sene sonra Mekke'ye dönebileceklerken süreç uzamış, Uhud ve Hendek savaşları yaşanmış ve ancak birçok sıkıntı çekildikten sonra Mekke'nin fethi gerçekleşebilmişti. Kıymetli kardeşlerim, işleyen kader programı gereği insanlar muhtelif şekillerde sınanıyor, yıpratıcı imtihanlardan geçiriliyor, doğru. Ancak insanın aklına ister istemez şöyle bir soru takılıyor. Kimin hangi imtihanla deneneceğine nasıl karar veriliyor? Yani imtihan konuları insanlar arasında tamamen rastgele mi dağıtılıyor, yoksa bunun herkesi kapsayacak genişlikte objektif kriterleri var mıdır? Her konuda inanılmaz prensipli davranan Rabbimiz bu konuda da kimsenin itiraz edemeyeceği bir kanun koymuş mudur acaba?